Merhaba Logistube ailesi. Bugünkü videomuzda navlun kavramını ele alacağız. Uluslararası taşımacılıkta sıkça duyduğumuz bu terim, ithalat ve ihracat yapan firmalar için büyük önem taşıyor. Navlun nedir, nasıl hesaplanır ve maliyetleri etkileyen faktörler nelerdir? Tüm detaylarıyla açıklıyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Navlun nedir? Navlun, yük taşımacılığında ödenen taşıma ücretidir. Malın bir noktadan diğerine taşınması için ödenen bedel olarak da tanımlanabilir. Deniz, hava, kara ve demiryolu taşımacılığında navlun bedeli yükün ağırlığına, hacmine ve taşıma mesafesine bağlı olarak değişir. Navlun nasıl hesaplanır? Navlun hesaplanırken yükün brüt ağırlığı ve hacmi dikkate alınır. Genellikle hangisi daha fazla ise o baz alınarak fiyatlandırma yapılır. Örneğin, hafif ama büyük hacimli bir yük için hacimsel ağırlık, ağır ama küçük bir yük için ise gerçek ağırlık hesaplamaya dahil edilir. Navlun maliyetlerini etkileyen faktörler 1. Taşıma modu, deniz, hava, kara veya demiryolu seçimi fiyatları doğrudan etkiler. Örneğin hava taşımacılığı genellikle en pahalı seçenektir. 2. Mesafe ve rota. Uzun mesafelerde navlun bedeli artar. Stratejik ticaret yolları üzerinde yer alan ülkeler için fiyatlar daha avantajlı olabilir. 3. Yakıt fiyatları. Navlun maliyetleri akaryakıt fiyatlarındaki dalgalanmalardan doğrudan etkilenir. 4. Sigorta ve ek ücretler. Liman vergileri, sigorta masrafları ve gümrük işlemleri de toplam navlun maliyetine eklenir. Navlun, lojistik süreçlerin en önemli maliyet unsurlarından biridir. Doğru navlun hesaplaması yapmak, ticarette rekabet avantajı sağlar. Siz uluslararası taşımacılıkta navlun hesaplamaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşın, videoyu beğenmeyi ve Logistube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.